Dev Mucize Uğur Böceği dev Toybox açıyor. Küçük Mucize Uğur Böceği küçük Toybox açıyor. Kara Kedi ise Kinder Joy açıyor. Sürpriz yumurtadan mı başlayalım? Hayır, dev Toy Box'tan başlayalım. Alalım. Bakın sarı kutusu var. Haydi açalım. Sarı Toy Box'un içinde sarı kutu var. Açalım. Oyuncak
Yeni videolarımızı kaçırmamak için bu şekilde zil tuşuna basmayı sakın unutmayın.
ve sakızlar. Ama biz oyuncağımızı açacağız. Takalım. Ve sürpriz yumurtayı devirmeye çalışalım. Deviremedik. Şimdi Toy Box'u vurmayı deneyelim. Olmadı. Bir daha deneyeyim. Iska oldu. Şimdi eminim ıska olmaz. Yay, ıska olmadı. Büyük mucize uğur böceğine büyük toybox açtım. Şimdi küçük mucize uğur böceğine yere düşen toybox'u açayım. Mavi bir paketi var. Burada gördüğünüz gibi kırmızı var. Sanki toy box'larla renkleri öğreniyoruz gibi. Toy box'umuz. Ve bakın sakızımız labirent şeklinde. Koyalım. Toy box'umuzu açalım. Bakalım bize ne çıkmış. İşte bize yapışkan hayvanlardan köpek çıktı. Bakın böyle yapıştırabiliriz. Şimdi sürpriz yumurtamızı açalım.
İşte açtım. Çikolatası var burada. Ama biz oyuncağına bakalım. Bu da nedir böyle? Hemen bakalım. Vay canına, bu bir bavul şeklinde bir kız. Çantaya da takılabiliyor. Bakın burada diğer şekilleri de var ama bize hiç bu ikisi çıkmadı. Haydi şimdi bu listedeki gibi yapıp göstereyim size. Bu parçalar, buradaki parçalara sticker gerek. Ve stickerımız da burada. Stickerımızı yapıştıralım ve oyuncaklarımızı birleştirelim. İşte şimdi böyle bavulumuzu birleştirdik. Bebeğimizi bavulumuzun üstüne koyalım. Ve stickerlarını alalım. Vücudundan başlamak istedim. İşte oldu. Bu nerenin bayrağı siz biliyor musunuz? Bence Fransa. Haydi yapıştıralım. İşte yapıştırdık. Geriye ne kaldı? Kızın şapkası ve yüzü. İlk önce yüzünden başlayalım çünkü yüzü çok kahverengi kaldı. İşte yüzü. Ve kırmızı şapkasını takalım. Daha doğrusu yapıştıralım. İşte oyuncağımız bitti. Beğendiğinizi umuyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay.